Neyse ya. Biraz daha cam alayım şuradan. Hepsi pişmiş. Çıkalım bakalım yukarıya. Evet, bu sefer bu prologtu. Proloğundan düşüyorum değil mi hep aşağıya? Şu elimdeki son yirmi altı camı da koyup videoyu bitirelim. Sence? İkinci videodan bu kadar ilerlemek bence çok iyi. Burada yağmur yağıyor. Oraya geliyor mu?
Hı hı.
Minecraft'ın bir yerde ne kadar çok durursak oraya o kadar çok saldırı oluyor değil mi?
Evet.
Ne oluyor bu? Bak buraya çarpma sakın.
Kapat tabletini, kapat. Yanmıyor.
Bence de. Açık yapalım şu havayı. Yoksa paratoner yapmamız gerekecek. Ya. Geliyorum. Ucu ucuna tutturdum. Neredesin?
Dur.
Senin evine bakabilir miyim?
Hı hı.
Bayağı güzel evin olmuş ya. Buralara bir de merdiven koysan güzel olur. Bu ne? Birini seçmem mi gerekiyor? Ha yok, ikisi de aynı yere çıkıyor.
Burası evin salonu.
Hı.
Daha salonunu bitirdim, dekorasyon yapacağım.
Benim bir sürü şeye ihtiyacım var ya. Cama. Çıkmasın. Bu nedir? Acil çıkış mı?
Yok ya, oraları daha yapmadım.
Yiğit.
Yatak odası, sandık odası falan yap.
Bay bay. Alttan evini yakayım. Pıçık pıçık.
Hayır hayır.
Pıçık pıçık. Çok karanlık burası. Pıçık pıçık. Bak yanıyor. Cıs cıs.
Hani?
Cıs cıs. Bak yanıyorum işte, ben alev değil miyim? Gel sana şey vereceğim. Deri kask. Al. Zırhın olsun azıcık. Heh. Ya hayır. Bırak beni. Vuruyorum vuruyorum kırılmıyor. Balta vereyim mi kırıldıysa?
Yok. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Ee, bu videonun sonu buraya kadar. Bu video buraya kadar. Ee, otuz dört dakika olmuş zaten. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.